Bizler evde kal çağrısı yapıyoruz. Yine yetkililer, özellikle Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, herkes kendi o halini kendi ilan etsin dedi. Evde kalacağız, evde kal Türkiye diyeceğiz ama bir de bu sözleri çocuklardan dinleyelim.
Sağlığınız için evde kalın. Ben evde kalıyorum. Sağlığımız için evde kalıyoruz. Siz de evde kalın. Evde kal Türkiye. Sağlığım için ben evde kalıyorum. Lütfen siz de evde kalın.
Sağlığımız için evimizde kalıyoruz, siz de evinizde kalın.
Sağlığımız için evimizde kalıyoruz. Siz de evinizde kalın. Ben de evde kalıyorum. Siz de evinizde kalın. Biz evimizden çıkmıyoruz. Siz de çıkmayın. Evde kal Türkiye. Ben evimizden çıkmıyoruz. Siz de evinizden çıkmayın. Evde kal Türkiye. Sağlığımız için evde kal Türkiye. Dışarı çıkma, evde kal Türkiye.
Ben ve ailem hepimizin sağlığı için evde kalıyoruz. Sizler de bizim sağlığımız için evde kalır mısınız? Sağlıkla kalın.
Sağlığımız için evimizden çıkmıyoruz. Siz de evinizde kalın.
Ben sağlığım için evde kalıyorum. Sen de evde kal.
Ben Mustafa Kemal. Ben de sağlığımız için evde kalıyorum. Siz de sağlığımız için evde kalın. Evde kal Türkiye.
Ben evde kalıyorum. Siz de evde kalın.
Merhaba, ben Zeynep Sude. Ben de sağlığımız için evde kalıyorum. Siz de kalın. Evde kal Türkiye.
Kalıyorum. Siz de evde kalın lütfen.
Ben evde kalıyorum, sen de evde kal.
Ben oyun çağında sağlığım için evde kalıyorum. Siz de evde kalın. Biz evde kalıyoruz. Siz de evde kalın lütfen. Sağlığın için evde kal.
Sağlığın için evde kal Türkiye.
Senin ve sevdiklerinin iyiliği için. Hayat eve sığar. Evinde kal Türkiye.